Batıkent İngiliz Kültür Okulları. Ankara'nın en nitelikli eğitim programına sahip Batıkent İngiliz Kültür Okulları ile tanışın. Avrupa Birliği onaylı çift dilli eğitim ve çift diploma veren okulumuz, ortaokul sınıflarında co-teaching sistemi ile Türkiye'de fark yaratmayı başarmış yabancı dil eğitimi veren okullar arasında ilk sırada yer alırken, ortaokul seviyesinde International eğitim sistemi ile fen bilgisi ve matematik derslerini İngilizce olarak yürütmektedir. Ortaokul öğrencilerimiz için uzman öğretmen kadromuzla ölçme değerlendirme süreçleri gerçekleştiriyoruz. Bu sayede öğrencilerimizi yeni nesil sorulara hakim ve donanımlı bireyler olarak yetiştiriyoruz. Her çocuğun özel olduğu bilinciyle LGS sürecinde bireysel koçluk eğitimleri veriyor, hafta sonu etütlerimizle öğrenmeyi pekiştiriyoruz. Bugüne dek okulumuz öğrencilerinin Türkiye dereceleri elde etmelerinin yanı sıra yüzme, basketbol, dans ve bilişim alanında gerçekleştirdikleri başarılarla akademik ve sosyal hayatlarını onların hayalleri ve idealleri doğrultusunda yönlendiriyoruz. Her öğrencimizin rahatlıkla yemek yiyebileceği geniş yemekhanemiz, yüzme havuzumuz, tüm eğitim materyallerine ulaşabilecekleri kütüphanemiz, etkinlikler ve özel eğitimler için tam donanımlı konferans salonumuzun yanı sıra İspanyolca ve İngilizce, dans, drama, görsel, müzik, robotik kodlama ve bilişim derslerimizle eğitimde ilkleri sunuyoruz. Bizler başarının tesadüf değil, bir seçim olduğuna inanıyoruz. Batıkent İngiliz Kültür Okulları.